Mommy Long Legs'in nasıl bir yaratık olduğunu görmek ister misiniz? Bugün göreceksiniz. Poppy Playtime Chapter ikide bizi neyin beklediğini bilmek ister misiniz? Bugün bileceksiniz. Özellikle bizim kanalımızı takip edenler, teorilerimizi dinleyenler aslında ne kadar nokta atışı yaptığımızı bugün anlayacaklar. Bazı şeyleri terse çevireceğiz. Evet, terse çevirdiğimiz zaman bazı ipuçları var. Bunu terse çevirmek benim hiç aklıma gelmedi. Aslında terse çevir diye sizlerden yorumlar geldi. Fakat terse çevirdiğimiz zaman elle tutulur, gözle görülür bir şey yok. Evet, bazı anlamlı kelimeler var ama bu anlamlı kelimelerin bize bir ipucu verdiği yok. Terse çevireceğiz. Evet, bazı ilginç kelimeler var ama tersindense bizi düz ilgilendirecek. Yani videonun düz halinden bazı şeyleri anlayacağız. En önemlisi de Mommy Long Legs'in nasıl bir karakter olduğunu. Hani demiştim ya, Mommy Long Legs'in farklı formları olabilir diye. Evet, nasıl farklı formlarının olabileceğini bugün anlayacağız. Aynı zamanda Mommy Long Legs videosunda, oyuncağının tanıtıldığı videoda oyuncağı sıcağa ve soğuğa maruz bırakmayın dedi ya. Evet, aslında bunun mesajını bize çok çok öncesinden vermişler. Hem de kim vermiş biliyor musunuz? Poppy vermiş. Poppy, evet, hala fikirlerimin ve düşüncelerimin arkasındayım. Israrla arkasındayım. Poppy bence kötü birisi. Hemen öyle iki üç ipucu verdi diye Poppy'yi iyi yapacak değilim. Zaten iyi olmadığını kendi düşüncelerim ve tecrübelerimle Chapter ikide mutlaka göreceksiniz. Ama şu an bizim işimiz Poppy ile değil, Mommy Long Legs'le. Mommy Long Legs çok tehlikeli. Birazdan ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayan hala ama hala çok büyük bir kesim var. Her geçen gün abone olan arkadaşlarımız da var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu an bu videoyu izleyen herkes bir like atmayı unutmazsa bana çok büyük bir destek olmuş olurlar. Tekrar tekrar sonsuz teşekkürler. Şimdi sizi çok fazla sıkmayacağım. Çünkü zaten fragmanı izledik ama bir de benim açımdan, benim bakış açımdan bakalım mı? Önce fragmanı bir düz halini, normal halini bir izleyelim sizlerle.
The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider Climbed up the spout again. Mommy doesn't like guests.
Fragmanı izlediniz, altyazıları gördünüz. Burada ne demek istediğini belki anladınız, belki anlamadınız. Anlamadıysanız hiç merak etmeyin, birazdan anlayacaksınız. Fakat bir de tersten bir dinleyelim mi? Altyazı vermeden tersten bir dinleyelim. Ben daha sonra neler söylediğini burada size anlatacağım. Şimdi burada Poppy şarkı söylüyor. Şarkı da tersten okunduğunda çok net olmasa da evet bazı anlamlı kelimeleri içerisinden alabiliyoruz. Ama bu anlamlı kelimeler kimine göre değişebilir. Fakat benim anladığım anlamlı kelimelerle araştırdığım videolara baktığımda evet hemen hemen aynı şeyleri anladık ve oradaki anlamlı çıkan cümle şu şekilde. Seek him as a demon, yani onu bir iblis olarak koru ve bunu izliyor. İşte bakın az önce söylediği şey, onu bir iblis olarak koru ve bunu izliyor. Bunu ve onu dinleyerek bana yardım et. Herkes neden şarkı söylediğimi sorabilir. Onun tarafından gözlemlenen ayrı bir yerdeyim. Bunu dinlediğimden beri yardım çağırdım. Şimdi burada baktığımız zaman Poppy hep birisine him, he, has bu şekilde bahsediyor. Yani bir erkekten bahsediyor. Doğal olarak şimdi bu şarkının düzünü de dinledik. Düz halindeki sözlerini de anlatacağım ama burada Mommy'den bahsediyor değil mi? Yani düzgün anlamını dinlediğimiz zaman örümcek dediği kim? Anne. Şimdi anne derken bir kadından bahsetmesi gerekirken ama tersine çevirdiğimiz zaman hep bir erkekten hitap ediyor. Erkekten bahsediyor. Şimdi biz Huggy Wuggy'ye yakalandığımız yerlere baktığımız zaman orada da he, him şeklinde bahsediyordu. O zaman demiştik ki biz erkeğiz. Aslında burada iblis dediği acaba biz miyiz? Yani ben şunu söylüyorum. bir sıfır sıfır altı biz olabiliriz. Hatta bilim adamı da şu şekilde bahsetti. bir sıfır sıfır altı kontrolden çıktı. Yani bir sıfır sıfır altı deneyinde işler karıştı ve aslında fabrikadaki bütün kötülüklere sebep olan bir sıfır sıfır altı idi. Bir prototipti. Prototip Bitmemiş ama hazıra, finale en yakın hal. Biz kendimizi göremiyoruz. Aslında burada şeytan, iblis diye bizden bahsediyor olabilir. Çünkü oradaki bütün kötülükleri biz yapmış olabiliriz. Bu sadece bir teori tabii ki. Biz erkek miyiz, kız mıyız onu bile bilmiyoruz. Biz kendimizi bile görmüyoruz. İki tane el görüyoruz. O eller de bize ait değil. Ama muhtemelen biz bir erkeğiz ve bir sıfır sıfır altı olma ihtimalimiz de var. Tabii ki bu teori tamamen terse çevirdiğimiz zaman çıkan teori. Yani anlamlı da olabilir, anlamsız da olabilir. Şu ana kadar söylediğim, yani bu video içerisindeki tersten bahsettiğim teorilerin hepsi bir anda çöp de olabilir. Ama çöp olmayacak bir teoriden bahsedeyim mi? Çöp olmayacak. Yani bu videonun düzü, düz hali. Bu videonun düz halinde Mommy Long Legs'in ne kadar ama ne kadar tehlikeli bir yaratık olduğunu söylüyor aslında. Şimdi bunu Poppy söylüyor. Poppy'nin söylediği her şeye inanmamak lazım ama evet, elde bazı veriler var. Bu verilerde Mommy Long Legs'in kötü biri olduğunu gösteriyor. Ama Poppy'cim sen de çok iyi biri değilsin. Buna adım gibi eminim. Bu oyunda beni en çok şaşırtacak şeylerden birisi senin iyi birisi çıkman ama buna yüzde bir ihtimal bile vermiyorum. Tabii ki ikinci bölüme az kaldı. Neyin ne olduğunu illaki göreceğiz. Biliyorum Poppy iyi çıkarsa beni linçleyeceğinizi de biliyorum ama böyle bir şeyin olmayacağına dair kendime çok da fazla güveniyorum. Yani bu teorimin sonuna kadar arkasındayım. Ki milyonlarca aboneye sahip olan yurt dışındaki birçok teori kanalı da Poppy'nin kötü olduğunu düşünüyor. En azından bu da beni biraz rahatlatmış oluyor. Şimdi burada düzünde inanılmaz kelimeler var. Küçük örümcek. Küçük örümcek dediği Mommy Long Legs aslında çok küçük değil. Fakat hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Fragmanda Mommy Long Legs bize değişik bir yerden geldi. Kırmızı bir alandan geldi. Sanki bir kanalizasyondan geldi. Ki onun fotoğrafını daha önce gördük. İşte tam şu an bu fotoğrafa bakıyorsunuz ya. Bu fotoğrafa benzer bir yerden geldi. Ve burada ne diyor biliyor musunuz? Küçük örümcek su musluğuna tırmandı. Burada verdiği mesaj su musluğu. Hatırladınız mı? Soğuğa ve sıcağa maruz bırakma. Şimdi ben plastiğin kimyasal değişme ve fiziksel değişmeden örnek vermiştim. Fiziksel değişme işte burada yine aslında bizi doğruladı. Yani plastik bir oyuncak düşünün Mommy Long Legs. Bunu ne kadar dondurursanız dondurun, evet belki kolu uzanmaz. Evet belki bize yapabileceklerini yapamaz. Ama biz onu yakarsak plastik erir ve kimyasal değişime uğrar. Sonuna kadar artık Mommy Long Legs'i yok etmiş oluruz. Ama sıvı, yani su dondurursak eğer sadece kısa bir süreliğine kendimize avantaj sağlamış oluruz. Burada diyor ki Poppy, küçük örümcek su musluğuna tırmandı. Su derken buza bir işaret. Yağmur yağdı ve örümceği yıkadı. Yine bir su mesajı.
Güneş çıktı ve tüm yağmuru kuruttu. Güneş ateşten bahsediyor. Yani burada şundan bahsediyor olabilirim diye düşünmüyor değilim. Sadece teori yapıyorum şu an. Küçük örümcek su musluğuna tırmandı. Yağmur yağdı ve örümceği yıkadı. Örümcek yıkandı, ıslandı. Su buz, buza çevrildi. Daha sonra güneş çıktı ve tüm yağmuru kuruttu. Buzu yaktık, erittik ve anneden bu şekilde kurtulduk gibi bir mesaj da veriyor olabilir ki son Mommy Long Legs videosundaki o not bence çok şey ifade ediyor. Özellikle Mommy Long Legs'in bence sonunu gösteriyor. Ve burada zaten Poppy'nin bize söylediği gibi güneş çıktı ve tüm yağmuru kuruttu. Anne misafirleri sevmez şeklindeki sözleri de gerçekten ama gerçekten çok önemli ve çok anlamlı bazı mesajları bize veriyor. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Demiştim ya, Mommy Long Legs'in başka formları da olabilir. İşte Poppy'nin söylediği o son söz aslında buna işaret ediyor da olabilir. O son söz ne biliyor musunuz? Şu şekilde devam ediyor. Yağmur yağdı ve örümceği yıkadı dedi. Daha sonra güneş çıktı ve tüm yağmuru kuruttu diye devam etti. Daha sonra ise ne dedi biliyor musunuz? Ufak tefek örümcek yine ağzından çıktı. Tekrardan okuyorum, çok dikkatli dinleyin. Yağmur yağdı ve örümceği yıkadı. Güneş çıktı ve tüm yağmuru kuruttu. Ufak tefek örümcek yine ağzından çıktı. Yani aslında örümceği yaktık, dondurduk bilmem ne derken derken yine ağzından başka bir örümcekle başka bir form çıktı ki başka bir formunun olacağı konusunda zaten daha önceden fikirlerimiz vardı. Ki birçok kanalda zaten bu konu üzerinden teori yaptı. Ağzından başka bir örümceğin çıktığını söyledi. Betty Spaghetti oyuncağına baktığımız zaman birebir referans gibi düşündüğümüz zaman evet, bunun olma ihtimali de çok yüksek. Yani bu ne demek oluyor? Mommy Long Legs'i ne kadar yok ederseniz edin sonunda başarıya ulaşamayacaksınız. Çünkü Mommy Long Legs'i yok ettiğinizde arkasından başka bir örümcek daha bizi kovalayacak. Ve bu da aslında ikinci bölümün sonunda hani aslında makara yapıyorduk ya, gırgır yapıyorduk ya, Daddy Long Legs. Yani bunun artık bir üst boyutu. Neden olmasın?